Şu an bir kız olsaydın ilk yapacağın şey ne olurdu?
Dikişemek. Dikişemek.
İşemek. Yapmamam gereken dediğin neyi yaptın?
Sevdim.
Sevdin. Tamam. Yanlış zamanda ve yanlış yerde ne zaman bulundun?
Yanlış bir zamanda, yanlış yerde hiç bulunmadık.
Bulunmadın.
Nikah masası olabilir mi?
Olabilir mi bence?
Olmasın. Olmasın.
Yenge yakar yoksa.
Olmasın.
<laughs> Olmasın.
En doğru seçimim, en doğru yerimdi.
Nikah masası.
Tabii.
Tebrik ederim.
Karım benim başımın tacı. Ona buradan sevgilerimi çok seviyorum. İzlersin.
Yapıp da pişman oldum dediğin bir şey var mı?
Vallahi abi yapıp da pişman olduğum hiçbir şey yok. Bu hayata kadar her zaman yaptıklarım hiç pişman olmadım, hiç pişmanlık duymadım.
Sizin var mı yapıp da pişman olduğunuz bir şey?
Hayır, ben de yaptım her şeyden, hiçbir şeyden pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım ala yapmadıklarım.
En son ne zaman yaptın?
Hiç yapmadım abi.
Seni ben kerhaneye götüreyim. Kendine gelirsin.
Yapmam deyip neye yaptın pişman olup?
Abi bir kızı öpmeye kalktım. Sonra tokat yedim.
Tokat yedin, pişman oldun yani.
Evet. Yapmadım.
Bir daha kızla karşılaşabildin mi? Yüzüne bakabildin mi?
Hayır. Hayır hayır.
Tamam.
Çok zor bakılır.
Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize.
Evet, röportaj yapmak isteyen herkesi bekliyorum arkadaşlar. Buyurun. Röportaj yapmak isteyen kardeşim.
Yakup.
Yakup kardeşim. En son ne zaman yaptın?
Dün değil, evveli gün.
2 gün önce. Ne yaptın? Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadın mı?
Yok.
Ne yaptım dedin? Merve Hanım, yapmam deyip de yapıp pişman olduğunuz ne var?
Eski sevgilime dönmem demiştim. Döndüm, yine pişman oldum.
Gene terk etti sizi.
Yine terk etti. Yine aynı şey oldu.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Ölmeden bu yılı da atlatabilmek.
Ercan.
Ercan kardeşim. Yapmam deyip de yapıp pişman olduğun ne var?
31 çekmek.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Yapmam deyip de yapıp pişman olduğun ne var?
İnsanlara güvenmek.
İnsanlara güvenmek.
Aynen.
Kimseye güvenmeyeceksin bu hayatta.
Yani kendine bile güvenmeyeceksin.
Aynen öyle. Babana dahi güvenmeyeceksin.
Yani babamı karıştırmayalım da izler belki.
<laughs> Tabii babaları karıştırmıyoruz, tamam. Yapıp pişman olduğun bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Evlenmek.
Evlenmek. Çok güzel. Rümeysa Hanım, yapmam deyip de yapıp pişman olduğun bir şey var mı?
Erkeklere güvenmek.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Ben suçum var, ben evde televizyon izliyorum.
Yapmam deyip de yapıp pişman olduğun bir şey var mı?
İnsanlara güvenmek veya Osman Gül'le çıkmak.
Geçen hafta eskorta gitmiştim.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
En son ne zaman yaptın?
İyi.
Ne yaptıysan?
En son gezmeye gittim.
Gezmeye gittin. Nereye gittin?
Şeye gittim, Alankaya.
Alankaya.
Evet.
Manisa'da Alankaya meşhur değil mi?
Evet.
2022'den bir beklentin var mı?
Valla Türkiye'den hiçbir beklentim yok. Bunu söyleyebilirim.
Yapıp da pişman olduğunuz bir şey var mı daha önce?
Dededen para araklamak ya.
Çok mu arakladın, az mı?
Yani çok.
Sen şerefsizsin. Sen şerefsizsin.
En son ne zaman yaptınız?
Bugün.
Tebrik ederim.
Buradan Manisa'ya çok selamlar.
Var mı?
Yok, pek bir şey yok ama.
Neden yok?
Ne, yine Yok.
Hiç hayalin yok mu yeni yılda?
Her zaman yeni yıla geçiyoruz ama bir şey olmuyor. Bir fark etmiyor.
2022'den bir beklentiniz var mı?
Var abi.
Yok.
Benim var.
Senin ne var?
Koronanın bitmesi.
Yapmam deyip de yapıp pişman olduğunuz bir şey var mı?
Var.
Ne var?
İçki içmek.
Bu yaşta içme ya. Niye
Var abi, benim de var. Yılbaşında içmem ne demiştim abi. Çok pişmanım. Keşke içmeseydim.
Keşke içmeseydim.
Günah.
Günah.
Çok günaha girdik abi.
Bu şeyler çok günah arkadaşlar. Günah şeyleri yapmayın.
Evet abi.
Tamam. Var mı? Kamera söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanala abone olmayı unutmayınız abi.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Yapmam deyip de yapıp pişman olduğun bir şey var mı?
Yok. Dövmen var. Ha, dövmem evet.
Çok mu pişman oldun?
Evet.
Anladım. Dövmen nerede?
Silindi ama.
Ha, sildim. Alena. Şu an erkek olsaydın ilk ne yapardın?
Gece eve girmezdim herhalde.
<laughs> Alena bak. Şu an erkek olsaydınız ilk yapacağınız şey ne olurdu?
İşemek olurdu herhalde.
İşemek.
Yani ben çok iyi bir şey.
Hayatta...
Erkekler her yere işeyebiliyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Aynen, anladım.
İlk defa mı oluyor?
İlk defa oluyor efendim. Altıma kaçırmışım da.
Ne, bu yaşta çişini mi yaptın?
Evet.
Beklentin var mı bir gelecekten?
Olursa bir manita isteriz falan. Yok, hiçbir şey yok ya.
Manitanız hiç mi yok?
Hiç yok. Biraz var artık.
Flört de mi yok?
Oralara da
Yoksa arkadaşlarım var hemen. Ayarlayacağım.
Yok, sağ olun.
İkisi de bekar.
Allah sahibine bağışlasın.
Gaz! Sarılı! Titrettin beni, titrettin!
Erkek olsaydınız ilk yapacağınız şey ne olurdu?
Girmezdim yani eve gece.
Anladım.
Her istediğimi yapardım.
İsim neydi?
Enes.
Enes kardeşim. Bir kız olsaydın şu an ilk yapacağın şey ne olurdu?
Ya erkekle ne yapılıyorsa onu yapardım.
Allah Allah Allah! Ne diyor bu?
En son ne zaman yaptın?
Ne yaptım?
Ne yaptın işte? En son ne yaptın? Ne zaman yaptın?
En son yemek yedim.
Yemek yedim.
Aynen.
Tamam. Gel gel gel. Merhaba. Bakar mısın? İsmini öğrenebilir miyim?
Güzel.
Bizimle konuşmak ister misin? Neden istemiyorsun? Yılı kutladın mı? Yılbaşını? Kutlamadın mı? Sen 2022'ye girmedin mi?
Girdim.
Neden kutlamadın yılbaşını?
Kutlamadım.
Kutlama yapmadın o zaman. Okula gidiyor musun? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2.
2. Çok güzel. Derslerin nasıl?
İyi.
İyi. O da çok güzel. Başka bir şey söylemek ister misin bize? Oraya bay bay yapar mısın? Teşekkür ederim. Görüşürüz.